Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde saf maddeler konusunu işleyeceğiz. Saf maddeler günlük hayatımızda ikiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi elementler. Bir diğeri de bileşikler. Saf madde nedir? Saf maddeyi tanımlayalım. Aynı tür atom veya aynı tür moleküllerden oluşan maddelere saf madde denir. Saf maddeleri elementler ve bileşikler dışında herhangi bir madde tercih edemiyoruz. Burada saf madde olarak sadece inceleyeceğimiz elementler ve bileşiklerdir diyoruz. Evet, elementlerle işimize devam edelim. Element nedir tanımlayalım. Aynı tür atomların bir araya gelmesiyle, aynı tür olmasına dikkat ediyoruz. Aynı tür atomların bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelere element denir. Arkadaşlar doğada 120 civarında element bulunmakta. Daha sonra bunlardan birkaç tanesini ezberleyeceğiz zaten. Örnek olarak bakır bir kablo ve altın bir yüzüğün atomik yapısını göstermek istiyoruz. Bakır bir kablonun atomik yapısına baktığınız zaman içindeki bulunan atomlara baktığınızda her bir atom bakır atomlarını temsil ediyor. Ve bakır atomlarına baktığınız zaman bu atomları bir araya gelerek bakır kabloyu oluşturuyorlar. Bakır elementlerimizden bir tanesi ve bakır kablonun içerisinde hep aynı tür atomlar var. Bakır atomları var. Bakır kabloyu oluşturuyorlar. Altın yüzüğe baktığımız zaman da altın yüzüğün içerisinde bulunan altın atomları bir araya gelerek altın yüzüğü oluşturuyorlar. Yani elementlerin içerisinde hep aynı tür atomlar bulunuyor. Eğer altınsa maddemiz içerisinde altın atomları, bakırsa bakır atomları var. Örnekte görüldüğü gibi. Evet, ezberlememiz gereken elementler arkadaşlar. Periyodik tablodaki ilk 20 element, yani doğada bulunan 120 civarındaki elementlerden ilk 20'si. Bunların sembollerini yanlarına yazacağız. Elementler kısaca sembollerle ifade edilirler. Sembolle gösterilir. Hidrojenin sembolü arkadaşlar H harfi, helyumun sembolü He, lityum Li, berilyum B, bor sadece B harfi, karbon C harfi, azot N, oksijen O, flor F, neon Ne, sodyum Na, magnezyum Mg, alüminyum Al, silisyum Si, fosfor P, kükürt S, klor Cl, argon R, potasyum K, kalsiyum Ca. Bunlar ilk 20 elementlerimiz. Bunları ezbere bilmemiz gerekiyor. Elementlerin isimlerini ve sembollerini sırasıyla bu şekilde ezberlemeniz gerekiyor çocuklar. Siz de isterseniz ezberlediyseniz videoyu durdurarak önce sembollerini yazın. Sonra benim yazdığım sembollerle karşılaştırabilirsiniz. Doğru ya da yanlış olup olmadığını. Evet, alıştırmalar yapalım. Burada arkadaşlar bazı elementlerimizin isimleri, bazılarının sembolleri verilmiş. Bunları uygun şekilde, doğru şekilde yerleştireceğiz. Magnezyum Mg, fosfor P, argon R, argon, Li lityum, kükürt S, silisyum C, K potasyumdu, N azot, bakır Cu, altın AU, Hg civanın sembolü, İyot büyük I harfiyle gösteriliyor, Pb kurşun, Sn kalay, çinko Zn, Ag gümüş arkadaşlar. Evet, şu kısımda 9 ile 16 sayılar arasında yazdığım elementler periyodik tabloda ezberlememiz gereken 20 tane elementin dışında kalan elementler. Bunları da ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bileşikler. Bileşiği tanımlayalım. Diğer saf maddemiz iki ya da daha fazla elementin, iki ya da daha fazla elementin belirli şartlarda, yani belirli kurallar çerçevesinde kendi özelliklerini kaybederek oluşturdukları yeni saf maddelere bileşik diyoruz. Örneğin arkadaşlar su, suyun yazılışı H2O, şekerin yazılışı C6H12O6, yani karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşuyor. Tuz, sodyum ve klor elementlerinden oluşuyor. Bu şekilde yazılıyor. Karbondioksit CO2, karbon ve oksijen elementlerinden oluşuyor. Bu şekilde yazılır. Arkadaşlar bileşikler oluşurken, yani bu maddeler oluşurken kendi özelliklerini kaybediyorlar. Örneğin suyun oluşumuna bakalım. Hidrojen atomlarıyla oksijen atomları birleşerek suyu oluşturuyorlar. Hidrojen atomlarına baktığınız zaman hidrojen atomları yanıcı özelliğe sahip. Oksijen atomları yakıcı özelliğe sahip. Su ise söndürücü özellikte bir madde. Dolayısıyla dikkat edersek suyu oluşturan atomlar kendi özelliklerini kaybediyor ve birleşerek yeni bir madde ortaya oluşturuyorlar. Suyun içerisinde hidrojen ve oksijen bulunuyor.
Evet, bileşikleri yapısal olarak ikiye ayırıyoruz. Molekül yapılı bileşikler ve iyonik yapılı bileşikler. Örneğin HCl'nin gösterimini yapalım. HCl hidrojen klorür, yani iki tane atomdan oluşuyor gördüğünüz gibi. Bunları da yazacak olursak hidrojen ve kloru model olarak gösterirsek bu hidrojen elementimi temsil ettiğini düşünürsem Cl klor elementim, hidrojen elementim, klor elementim, hidrojen elementim, klor elementim ve dikkat ederseniz atom kümelerinden oluşuyor arkadaşlar. Aynı atom kümelerinden oluşuyor. Bu kümeye molekül demiştik daha önceki derslerimizde. Molekül olarak öğrenmiştik. Azot ve hidrojen elementimize bakıyoruz. Bir tane azot, 3 tane hidrojen. 1, 2, 3 rastgele çiziyorum. Bir tane azot, 1, 2, 3 tane hidrojen. Bir tane azot, 1, 2, 3 hidrojen. Dolayısıyla bu da atom kümelerinden oluşuyor. Aynı atom kümeleri. Bu da molekül. Dolayısıyla bu bileşiğim moleküler yapılı bir bileşik. Hidrojen klorür da moleküler yapılı bir bileşik. Bir de moleküler yapıda olmayanlarımız var. Yani iyonik yapılı bileşikler diyoruz. Örneğin sodyum klorür yani tuz. Bunu da modelle çizecek olursak arkadaşlar sodyum, klor, sodyum, klor, sodyum, klor. Şu şekilde arkadaşlar atomların hepsinin bir arada olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla atomların hepsi bir aradayken buna iyonik yapılı bileşik diyoruz. KCl potasyum klorür. Bunu da sembolize edecek olursak örneğin bu şekilde sembolize edebiliriz. Burada da gördüğünüz üzere atomların hepsi bir arada. Bu da iyonik yapılı bir maddemiz olacak arkadaşlar. Evet, bir molekül içerisinde atom sayısı nasıl bulunur? Atom çeşidi, bunlara bakalım. Örneğin arkadaşlar burada NH3 molekülünü yani amonyak, NH3 amonyaktır okunuşu. Amonyak molekülünün atomik gösterimini verdi bize. Burada baktığımız zaman bir azot ile 3 tane hidrojen atomundan oluşmuş. Dolayısıyla yazılış bu şekilde. Yazılırken de N'nin bir tane yani azotun burada bir tane olduğunu görürsünüz. Hidrojenin burada sayarak da görebiliriz. 3 tane var. Burada da zaten hidrojenin sağ alt köşesinde yazıyor 3. 3 tane de azot, hidrojen atomu var. Toplamda kaç atomumuz var? Burayı toplarsak 4 tane atom olduğunu görürsünüz. Yani bu molekülümüzün içerisinde 4 tane atom, 2 tane elementten yani 2 çeşit atomdan oluştuğunu söyleyebiliriz.
Evet, bununla ilgili arkadaşlar alıştırma yapalım. Burada arkadaşlar bize verdiği maddenin formülünü yazacağız. Bileşiğimizin formülü bir tane kükürt, iki tane oksijen var. Burada bir tane karbon, 4 tane hidrojen var. Burada bir tane azot, 3 tane hidrojen var. Kaç tane atom var içerisinde sayıyorum. Bir tane kükürt var, iki tane oksijen var. Toplamda 3 tane atomum var. Kaç çeşit atom var arkadaşlar? Bir kükürt, bir oksijen, yani 2 çeşit atomum var. Burada da bir tane karbon, 4 tane hidrojen, toplamda 5 tane atomum var. Çeşit olarak ise karbon ve hidrojen olmak üzere 2 çeşit atomum var. Burada ise bir tane azot, 3 tane hidrojen, toplamda 4 tane atom. Çeşit olarak da azot ve hidrojen var. 2 çeşit atomumuz bulunmaktadır arkadaşlar. Dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.